Hadi şu yer değiştir. Ananı sikim ağzıma girdi.
Ananı.
Nasıl çıkart çıkart. Çıkarsana.
<laughs>
Babaanne valla bunu götüne sokarım senin ha. Ha bak şunları takacağız kanka, şey pedallar da yerinde değilmiş. Arabana sokayım babaanne.
Ananı sikim ağzıma soktum.
<laughs>
Yavaş yavaş. Ha dur. Tamam gidiyor gidiyor. Gidiyor dur. Yavaşla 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 yavaşla.
Dönüyorum sola şu an, tam kırdım.
Dön. Hayır hayır hayır. Aşağı in aşağı in şu an. Düz düzleştir.
Daha da aşağı mı ineyim?
Tamam sola kır şimdi. Tam sola kır. Tam sola kır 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 kır. Ya ağzıma soktun yine ama. Şunu çıkart.
Ben mi soktum amına koyayım?
Evet. Ya şunu çıkart amına.
Döndük mü?
Sağa dön sağa dön sağa dön. Sağ sağ sağ. Geri gel geri gel.
Kanka dur amına koyayım, hangi birine bakayım, onu kapat diyorsun, buna şey yap diyorsun.
Dur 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 dur.
Tamam mı?
Tamam. Tam sağa kır.
Tam sağ kırdım, gidiyorum.
Yavaş yavaş. Amına.
Babaanne nereye gidiyoruz amına?
Tamam.
Bir daha mı sağ?
Ha, bir daha tam sağa kır. Bir daha tam sağa kır. Tamam biraz daha sağa kır. Lan vurdun. Vurduk arabayı. Ben niye değiştim?
Sana ne oldu?
Bu ne amına? Değiştim oğlum değiştim.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Oyun değişti.
Cin çarpmış sana amına koyayım. İyi misin lan?
Oğlum vurdun bana vurdun işte. Arabaya vurdun ya.
Şşş, şşş, alo.
Ben boku yedim. Lan beni ne oynatıyorsun ama?
<laughs> Kendine gel amına koydum.
<chuckles> Salla.
Öldün mü lan acaba?
Salla. Kanka vurduk ya ondan. Ha tamam tamam oldu oldu.
Ölmemişsin ha, tamam.
Tamam geri gel geri gel.
Korktum oğlum öldün diye.
Öbür taraf şimdi ileri vites al.
Aldım.
Az sağlı az sağlı. Sağ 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 İbo sağ. İbo sağ ne demek İbo?
Sağ burası işte oğlum, sağa döndürüyor.
Sağ sağ daha da sağ daha da sağ.
E desene daha da sağ diye.
Tam sağ dön dön dön. Dön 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 dön. Tam sağ ileri ileri git git git. Tam sağ tam sağ tam sağ tam sağ. Amına koyayım yavaş dön. <chuckles> Araba gidecek.
Babaanne driftçi çıktı babaanne amına koyayım.
Sol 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 sol.
Dur oğlum oğlum dur, <laughs> pedallar düştü amına koyayım.
Geri gel.
Sağlı geri geliyorum.
Ha, düz gelebilirsin. <clears throat> İyi iyi iyi. Dur. Şimdi az ileri git. Az sollu ileri git. Sollu. Sollu az ileri git. Git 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 git. Git birazcık daha. Gitmiyorsun ki. Git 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 git.
Ya direksiyon elimde kaldı, dur.
Git sağ yap tam sağ. Tam sağ yap. Gene ağzıma girdi. Tamam dur dur.
Ya neredesin?
Geri gel.
Dur şunu alayım ya.
Geri gel.
Şu direksiyonun düzü neresiydi, tersi neresiydi ananı?
En sağ çevir. En sağ çevir.
Tamam.
Heh.
Ha, geldim.
Tamam. Az daha geri gel. Biraz daha gel.
Yeter mi?
Gel gel. Gel lan.
Yetmez mi oğlum?
Tamam babaanne şimdi az sol kır. Sola kır. Sol. Sol Ahmet sol. Sol babaanne. Sol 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 sol. Sol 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 sol. Sağ yap şimdi. Sağ, tam sağ tam sağ tam sağ tam sağ. Oğlum gaza basma. Tam sağ. Dur. Geri gel şimdi bir daha sollu. Geri gel geri gel geri gel geri gel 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 gel. Dümdüz git. Dümdüz git. Sen git sen git sen git. Dümdüz git. Aa! Lan dursana.
<laughs> Ne oldu yavrum?
Ya kanka şunu gel değiştiremez bir şey de ben oynayayım orada.
Ya Yiğit götünü sikeyim.
Ağzıma sıçtın. Ağzıma sıçtın ya.
Babaanne haydi babaanne. Para vermemiz lazım oğlum, bizim buraya para atmamız lazım.
Nasıl açacağız?
Ben camı açacağım, para atacağım içeri. Ama senin düzgün yanaşman lazım.
Nasıl yanaşacağım?
Sağ duvara yanaşacaksın.
Tamam gel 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 gel. Kanka sağ kır az bir şey ama böyle hafif sağ. Kanka sağ duvar.
Gidiyor mu?
Şu an gitmiyorsun ki. Q'ya basacaksın. Ya babaanne şunu ağzımdan al ya. Kanka sağ duvara yanaş.
<laughs>
Sağ duvar var ya, sağ duvara yanaş.
Daha dur bekle şunu kapatayım. Sağa mı yanaşayım?
Sağ duvara yanaş kanka, şey uzak kalıyordu bana, anladın mı? Para atacağım bir şey. Kanka bana oradan fara ver. Çok iyisin şu an. Bana fara ver yerden. Yerde fara var senin önünde. Attım kanka, açıldı mı? Açıldı, ilerle. Sağlı git. Sollu git pardon. Nereye takıldık lan? Kanka az geri gel, sola dön git. Çünkü şey biz o açılan kapanan şeye takılmışız. Aynen düzelttin. Düzelttin, çok sol yaptın. Çok sol yaptın. Az sollu dedim. Sağ yap git. Az sağlı git. Şimdi düz git. Düz git. Bırak her şeyi, düz git. Git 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 git. Yolun açık şu an. Ama çok abartma amına koyayım.
Yok.
Hızı. Git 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 git. Oğlum daha da hızlı git. Şimdi ya babaanne arabana sokayım haydi.
Motor arızası verdi ama.
Babaanne.
Oğlum arıza verdi abi.
Babaanne arkadaşlar evden LoL'den bekliyorlar. Hadi hadi.
Ananı.
LoL'e bekliyorlar.
Oğlum araba çalışmıyor.
Babaanne arabanın <laughs> amına koyayım babaanne.
Oğlum harbiden araba çalışmıyor.
Bir bas bir kere bakayım ne olacak amına koyayım. Ha bak değişti.
Değiştik.
Bir daha ben basıyorum, değişelim. Kanka sağ yap git. Sağ yap git. Çok sağ yap amına koyayım. Ha, ha. Dur lan, çok çok abarttın. Anasının amı, duvara gidiyoruz. Sol yap git. Sol yap, sol sol.
Sola kurtarır mı?
Kurtarır kurtarır, sen git. Kanka geri gelmen lazım, kurtarmaz.
Ya sen
Babaanne LoL'de challenger olacağım, eve gidemiyorum. 45 yaşına geldim senin yüzünden.
Tamam mı? Tamam mı? Çıkıyor mu? Çıktın mı?
Tamam düz git, düz git, düz git, düz git, çok geldi. Düz git şimdi. Direksiyonu sal, düz git. Bayağı gideceksin ama böyle birazcık sal arabayı. Bırak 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 bırak, git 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 git.
Oğlum düz sağ sol.
Dur git, şu an bir şey yok.
Lan kuş düştü am.
Git az daha.
Kuş tuş düştü am.
Fren yap, fren. Kanka şimdi az daha ileri git. Sağ yap şimdi. Full sağ. Dön. Git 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 git. Çok dönme. Tamam bırak bu şeyi, sağa bırak. Sollu yap git. Sol yap git. Sol yap git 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 git. Direksiyonu sal. Sağ yap. Hafif sağ, sağ yap git. Aynen aynen aynen. Git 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 git. Bırak direksiyonu. Oğlum çok sağ yapıyorsun, sol yapıyorsun. Direksiyonu bırak bir noktadan sonra.
Ha tamam.
Tamam git şimdi. Sol, hafif sol bırak sonra. Tamam çok iyisin babaanneciğim. İlerle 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 ilerle.
Düz mü?
Düz düz. Tamam dur oğlum, çok hızlı gitme. Geri gel az bir şey. Tamam dur. Dur ebenin amı dur. Ya şunu al ağzımdan, götünü sikeceğim şimdi babaanne. <laughs> Babaanne. Vallahi sikeceğim seni.
<laughs> Ağzıma soktum. Evet şimdi
Az ileri git babaanne. Az ileri, az daha, az daha, az daha. Tamam dur. Dur. Full sağ yap ileri. Git.
tam sağ yapıyorum.
Tamam git. Babaanne duvara gidiyorsun. Ebenin ama az daha ileri gitme. Direksiyon gitti amına. Babaanne geri gel.
Oğlum gitmiyor ki.
Babaanne geri gel. Tam düz geri gel. Tam öyle doldu. Öyle doldu. Az daha ileri git. Babaanne az ileri git. Sollu ileri git. Sollu ileri git. Şimdi sağ kır. Tam sağ kır. Tam sağ kır. Git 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 git, hızlan babaanne. Tamam dur.
Dur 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 dur. Sola.
Görüyorum az bir şey görüyorum.
Sola git, sola kır. Babaanne yarrak görüyorsun, duvara girdin.
Ananı.
Geri gel.
Oğlum az bir şey ucu gözüküyor.
Tamam düz git, düz git, düz git, dur düz git. Sollu, hafif sollu düz git. Tamam oğlum çok sol yaptın. Hafif sol ne demek amına koyayım?
Ha. Tamam tamam dur. Az bir şey ucunu görüyorum onun için dedim.
Ha git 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 babaanne git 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 git. Az geri gel. Ha tamam dur sağa git.
Sağa mı gideyim?
Sağ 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 full sağ yap. Full sağ.
Sağ yok kanka bu kadar.
Tamam yani yapabildiğin kadar yap. Yap daha da yap git. Git.
Sağ mı sağ?
Sağ yapacaksın oğlum. Full sağ dön. U dönüşü yapıyoruz. Geri gel az bir şey. Geri gel geri gel geri gel.
Lan dur. Şey düştü. Pedal düştü.
Babaanne arabana sokayım. Dur de, babaanne çok gidiyorum babaanne. Hah şimdi düz git. Düz git düz git düz git. Git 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 git. Sağ sağ kır sağ kır. Tamam çok iyisin yola girdin. Bırak direksiyonu düz git. Git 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 git. Git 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 babaanne git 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 git. Sola dön. Sol. Lan babaanne ne yapıyorsun? Ebenin amı. Sola gidin.
<chuckles> Geri mi geleyim?
<laughs> Geri gel sola dön.
Döner miyim buradan?
Yine para atacağız. Sağ duvara yanaşıp gitmen lazım. Geri gel. Geri gel ben sana dur diyeceğim. Geri gelsene. Amını siktim babaannesini.
Heh.
Geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Dur. Dur dur. Kanka. Hafif sollu ama çok hafif sollu ileri gideceksin. Hafif sollu bak. Babaanne ağzıma girdi şunu al ya.
<chuckles>
Babaanne arabana sokayım gerçekten.
Oğlum ben de düşüyor. Dur bekle. Şu...
Hafif sollu ileri git babaanneciğim. Canım babaannem.
Nasıl iyi mi?
Azıcık daha sol, azıcık daha sol.